Evet arkadaşlar, bugün sizlerle oyunu bitirenler buraya giriyor. Yani yandaki yere, deliğe, oraya giriyor. Biz de bu sefer oraya gireceğiz. Neler var ona bakacağız. Ben oraya bir kere gitmiştim. Orada bir tane kutu var. Oradan da bu ayı çıktı, kazmalı ayı. Şimdi şunun üstüne çıkacaksınız ilk önce. Ay pardon, ben yanlış yaptım. Bunu böyle yapıp şöyle zıplayacaksınız. Sonra buraya geleceksiniz. Ve buradan kendiliğinden böyle koyuyor. Böyle girip çok eğlenceli bu. Kayış bu. Çok güzeldir. Kardan adamlara vurunca hiçbir şey olmuyor. Onlar kırılıyor. Ve sonda bayağı bir kardan adam var. Bir de bakın. Diğer emoji kutusunu gösteririm hatta ben direkt size. Hangi taraftandı? Aha, şuradan gideceksiniz bakın. Bu yoldan. Bu parkuru yapacaksınız. Sonra en yukarıya doğru çıkıp burada bir tane kutu var. Bunu alacaksınız ve kazmalı ayı çıkıyor. Bence iyi. Bunu ben de alamadım. Nasıl alındığını bilmiyorum da. Ama buna basınca tekrardan böyle oynayabiliyorsunuz. Bu eğlenceli bayağı. Şöyle böyle geçeyim en iyisi. Ben değmemeye çalışacağım. Ama sondakileri kıracağım. Ben buraya nasıl gidilir onu bilmiyorum. Ama belki siz öğrenirsiniz. Yorumlara yazın. Onun videosu da gelir. Tabii ki de. Şimdi burada şey yapabilirsiniz. Bir tek o emoji kutusunu alıp çıkabilirsiniz. Videomuzun burada sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.